iki bin üç yılında asgari ücretli kaç tane çeyrek altın alıyordu? on dört tane çeyrek altın alıyordu. Geçtik iki bin on dört yılında,
Yani bugünün parasıyla yüz otuz bin lira falan yapıyor.
evet, iki bin on dört yılında altı buçuk,
Sende altın var galiba, biliyorsun, iyi takip ediyorsun. <laughs>
altı buçuk, altı buçuk çeyrek altın alıyordu. Bakın iki bin yirmi beş yılında asgari ücrete e, yapıldığı zaman zam, e, yirmi iki bin lira yapıldığı zaman dört çeyrek altın alabiliyordu. Şimdi iki buçuk alıyor. Yani para nasıl vermiş? Şimdi bak iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi üçte de dört, dört buçuk altın alıyordu. Asgari ücretli. Şimdi e, o dönem şunu söyleyeceğim. Asgari ücret, şimdi o organize sanayi bölgesindeki fabrika sahipleri ne diyordu? Biz asgari ücretle çalışacak eleman bulamıyoruz. Daha fazlasını veriyoruz.
Gene bulamıyor.
Varsa eleman gönderin. Şimdi bakın bir sene, bir buçuk, iki senede ne oldu? Eleman çıkartıyorlar. Aynı fabrikadan, aynı fabrikalardan bahsediyorum.
Hı hı.
Niye biz bunu ödeyemiyoruz? Bu fazla geliyor artık bize. Dolayısıyla ekonominin dengesi bozulmuş. Yani bu dengeyi yeniden nasıl oturtulur, ne yapılır bilmiyorum. Yani altın, işte baktığın zaman diyor ki adam, işte e, soruyorsun, adam kiraya zam yapacak. Diyor ki kim işine gelirse dolara göre yapıyor, işine gelirse altına göre yapıyor, işine gelirse asgari ücrete göre yapıyor. Ama zaten asgari ücret eskiden şöyle bir şey vardı. E, gerçekten işte açlık sınırı altında kalmıyordu. Ocak, Şubat, e, yani Haziran'a kadar geliyordu. Açlık sınırı da üstünde başa baş geliyordu. Fakat şimdi asgari ücret yapılıyorsa Şubat'ta, Mart'ta açlık sınırının altında kalıyor. Epey bir altında kalıyor. Dolayısıyla şimdi tabii biz hep bunu neye bağlıyoruz? Sınır, e, asgari ücret diyoruz. Bu asgari ücret en düşük ücret. E bu toplu iş sözleşmeleri yapılıyor. Eskiden yani bu asgari ücret belirlenirken de toplu iş sözleşmesine göre belirlenirdi. E şimdi kamu işçisine verilmiyor. E memurlar biraz falan diyor. Bu bizim yani işçiye vermeyeceğim ama çok büyük fabrikalar var. Yani metal fabrikaları vardı. E buralarda ücretler yüksekti. E şimdi onlar da alamıyor. Ya burada hava ikmalde işe girebilmek için insanlar yani böyle torpil arardı, o arardı, bu arardı.
Torpil peşinde. Ama o zamanlar ciddi maaşlar alıyorlardı.
Şimdi ha evet, şimdi hava ikmalden kaçıyor herkes. E ne akşamları taksicilik yapıyor, boyacılık yapıyor. Birkaç tanesi de bırakmış ben daha dışarıda kazanıyorum diye. Niye? Nitelikli işçiyi de bulamıyorlar. Nitelikli işçi de çalışmıyor.
Tabii özel şirketler daha fazla maaş veriyor.
Evet, veriyor. Dolayısıyla şimdi baktığın zaman ekonomiyi, bu açıdan baktığın zaman ekonomi e, bu dönem bence biraz e, toparlanmaz. Onun için yük daha çok da çalışan kesimin sırtına, en çok da asgari ücretliye binecek. Ben de bu bakımdan baktığım zaman e, yani asgari ücrette yüzde yirmi yirmi beş bandında bir zam gelir. Fazla bir şey beklenti olmasın diyorum.